Çık.
Telli. Bože moj užas. Telli iyi misin? Çok kötü, çok. Bunu sen yaptın. Çok korkunç.
Hadi hadi yürü.
Canın çok yanıyor. Ah aptal kız. Bir şey ister. Su.
Tellerim sökemedi ki. Duruyorlar bak.
Bu antibiyotikleri içeceksin. Günde 2 defa. Bunlar bitmeden işe çıkamazsın.
Olmaz. Çalışmam lazım. Yaman dinlemez. Yemek para, çorap para, sigara para. Çok borç oluyor.
Hastasın kızım. Bulaşıcı. Ben Nur'a söylerim. O ne yaparsa yapar.
Söyleme. Ben ne istersen yapar. Her şey.
Hadi git be. Ne yapacağım ben seni? Yeni gelen kız var ya, o gelecek sonra. Al şunları bakayım sen.
Doktor bana lazım.
Seni bu kadar çabuk beklemiyordum. Hadi sen ne bekliyorsun? Hadi. İyi ki geldin. Geç bakalım şöyle. Hı. 5 dakika etki eder. Gelsene yanıma. Gel hadi. Hadi bebeğim.
Kaç yaşındasın sen? 18 var mı? Sen de benden hoşlandın değil mi?
Sen beni istiyor.
Hem de nasıl? Seni bir gün dışarı çıkarayım. Eve götüreyim. Çok beğeneceksin. Sana güzel elbiseler giydireyim. Sabaha kadar kaset seyrederiz. Eğleniriz. İstiyorsun değil mi?
İstemem. Sen çok kötü kokuyorsun. Çok pis. Böyle istemiyorum. Yıkan. Ondan sonra. Böyle pis istemiyorum.
Sanki gerdeğe giriyorsun. Allah Allah.
Pınar aç lütfen. Aç.
Selam, evde yokuz. Lütfen seslen.
Önce kapayın. Gözünüzü seveyim. Mesaj bırakmayacaksanız bipten önce kapayın.
Sen soyun, geliyorum şimdi. Elimi yüzümü yıkıyorum.
Gülme, çok sinir oluyorum ya.
Alo.
Pınar yardım et, yardım et.
Felicia?
Pınar yardım et. Ablam tehlikede, otelde. Onu almaya gidecekler. Haber ver, ablam kaçsın lütfen.
Ben yapamam. Felicia. Polisi ara. 155 numarası. Tamam mı? Özür dilerim. Ben yapamam.
Dedim sana 5 dakika diye. İlaç işe yaradı.
İzmir Taksim'de otel. Git ne olur Pınar. Taksim otelde.
Ne yapıyorsun sen? Kiminle konuşuyorsun?
Eva haber ver. Yardım edecek tek kişi sensin.
Ver bir dakika bakayım şimdi. Alo. Kimsin?
Rüyam Otel.
Kimsin dedim sana.
Rüyam Otel Pınar.
Alo, cevap ver.
Seni gidi küçük başın belaya mı sokacaksın? Dışarıdakileri söyleyince ağzını açacaklar.
Söyleyemez. Söylersen izin verdi derim. Doktor benimle olmak istiyor. Telefon edebilirsin dedi. Seni buradan götüreyim dedi. Öyle derim. Sana kızar Yaman. Bana inanır.
Şimdi ben sana gösteririm.
Senin ne işin var lan burada?
Yok bir şey. Ağrı kesici istedi. Sancısı olmuş.
Zaman doldu.
Evet. Hayır. Afyon değil, Taksim. Taksim Rüya Motel.
Rüya Motel. Buyurun.
Alo, iyi günler. Ben birini arıyorum da. Oda numarasını bilmiyorum. İsmi Eva. Odasını bağlayabilir misiniz acaba?
Eva? Ne bu, Rus mu?
Moldovalı.
Burada Rus bir kadın var. Bir adamla birlikte kalıyorlar. O olabilir. Oda numarası neydi?
Numarasını bilmiyorum. Bakın hayat memat meselesi. Kızın ismi Eva. Odasını bağlar mısınız lütfen?
Burada öyle biri yok.
Allah kahretsin, sen nasıl bir insansın ya? Bu ne biçim insanlık böyle ya? Bu nasıl bir dünya? Allah'ım özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Çok kötü bir dünyaya geliyorsun, özür dilerim. Dünya çok kötü. Anne korkan teki. Annem korkan teki değil. Alo, adresinizi alacaktım.
Dünya o kadar da kötü bir yer değil. Sana göstereceğim.